Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Yeni haftada bol şans, bol kazançlar. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi beş altını değerlendireceğiz. İki gündür de video çekmiyoruz. Bir izleyelim dedik piyasayı, ne oluyor, ne bitiyor. Enflasyon sunum raporu vardı. Trump'ın yine gergin açıklamaları var. Rahat durmuyor. Piyasayı manipüle etmeye devam ediyor. Bu sefer de Avrupa üzerinden devam ediyor. Pek anlaşma taraftarı değilim diyor. Bu ticaret savaşlarında, gümrük vergilerinde. yüzde elli kardeşim diyor. Avrupa'ya yüzde elli. Ya gelir burada fabrika açarsınız diyor. Masaya oturursunuz benimle diyor. Ya da diyor yüzde elli öder geçersiniz hesabında takılıyor. Yani istediğini bir şekilde siyasi baskıyla, manipülasyonla yaptırmaya çalışıyor. Tabii belirsizlik halen son bulmadığı için, yani devam ettiği için altında tepki veriyor doğal olarak haliyle, ama hem gramda hem onsta bu cuma kapanışı itibariyle dirençlerde bir aşılma göremedik. Ons tarafında üç yüz, üç bin üç yüz elli yedi dolar, gram tarafında da dört bin iki yüz küsürlerde direnç aşılmadı. Tam da o noktalardan temas geldi. Dikkatli olacağız. Eğer önümüzdeki hafta başı itibariyle bu gerginlik devam eder ise ya da hafta sonu iyimser bir haber akışı gelmez ise bu kısa vadedeki yükseliş, evet şöyle baktığımızda üç bin yüz dolar, yukarısı üç bin üç yüz yetmişler. Direnci görüyorsunuz zaten tepeden gelen düşeni. Ee, çok pozitif bir durum yok. Ee, tepelerde düşüyor. Ama sıfır bölgesinin üzerindeyiz. Hala pozitif bölgedeyiz. Tekrardan üç bin beş yüz denemesi gelir mi? Bu normal. Burada çok fantastik beklentilere girmemek gerekiyor. Benim buradaki tedirginliğim, şöyle haftalık bazda da daha net bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi yukarı giderken özellikle şu iki bin dolar hattından sonra işte iki bin yetmiş seksenlerde geçtikten sonra iki bin üç yüzlerde bir şurada bir bobin oluşturduk. Yani bir testere gibi bir hareket, zaten öyle. İkinci hareket iki bin altı yüz iki bin yedi yüz hattında oluştu burası. Tamam, bunlarda sıkıntı yok. Sonraki iki bobin zayıf kaldı gördüğünüz gibi. Ve şimdi tepede çok güçlü bir bobin oluşuyor. Aslında buradaki teoriyi, tekniği iyi takip edip iyi analiz ettiğimizde yardımcı araçlarımızda bir uyumsuzluk oluşuyor. Yani üç eşit tepe, üç yükselen tepe oldu. Korkutucu bir tepe. Yani tepede ve elli yıllık direnç olan ons altında üç bin beş yüz dolara temas geldi ve sarsıcı hareketler oluştu. Şimdi tabii beklentiler Trump'tan Haziran sonuna kadar bu işi bitirmesi. E, geri vitesleri zaten takip ediyoruz. Bugün Avrupa'yı tehdit ediyor ama yarın daha farklı bir şekilde konuşabilir. Yani sabahında başka bir farklı bir şekilde konuşabiliyor adam. Enteresan bir tip. E, ve piyasalarda da bununla yaşamaya biz de alışacağız. Sakin olun, panik yapmayın. Dirençler aşıldıkça Tabii ki yukarıda işte ons altında üç bin beş yüz dolardaki ana direnç çok önemli. Ama ona giderken üç bin dört yüz otuzlar var. Şimdi buralarda bunları neden dillendiriyoruz, söylüyoruz, tavsiye niteliği eğitim amaçlı. Kaldıraç kullanan, yani forex yapan arkadaşlarımız varsa buralarda dikkatli olacak. Özellikle yeni başlayanlar varsa, hırslı olanlar var ise pozisyon takibini sık sık yapıp sık sık kar alçık ya da e, iyi noktalarda e, pozisyon tersi gidiyor ise iyi yakaladığınız noktalarda hemen e, zarar kesi yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde gelecek olan bir olumlu haber akışı ya da olumsuz bir haber akışıyla pozisyonunuz terse döner. Şu anda çok olumlu bir yukarı altın beklemiyorum fiyatlamaya baktığımızda. Çünkü olumluyu destekleyecek bir haber akışı net bir şekilde yok. E, bunu zaten değerlendiriyoruz. Değerlendirmeye de devam edeceğiz. E, gram tarafına baktığımızda buradaki direncimiz de korunuyor. Gördüğünüz gibi dört bin iki yüz yirmi lira seviyelerinden döndük. Direnç aşılmadı. Şöyle saatlere geldiğimizde süzülmeleri görüyorsunuz. Yani panik yapmayın. Yani işte kaçtı gidiyor mantığıyla ilerlemeyin. O işler o kadar kolay değil. Şimdi diğer taraftan tabii kur çarpanı var. Dolar T L otuz dokuz bandını test ediyor. Haziran ayı itibariyle yurt dışı kurum ve kuruluşların Merkez Bankası'ndan enflasyon sunum raporunda baz alarak değerlendirerek faiz indirim döngüsüne tekrardan geçmesi bekleniyor. En geç zaten Temmuz'da kesin geçecek zaten. Mevduat faiziyle enflasyon arasındaki negatif faizde, e, pardon pozitif faizde devam ettiği için yani makas çok fazla açılıyor ve Merkez Bankası'nın elinde de faiz indirimi için alan var. E, şok etkisini atlattık diyor. Yani bunun etkisi çok fazla olmadı dediler enflasyon sunum raporunda. Ve biraz da güvercin algılandı açıkçası. Ben de öyle algıladım. E, toplantıyı da yakın takip ettim canlı yayında ve sonrasında tekrardan da dinledim. E, piyasanın reaksiyonu da çok agresif olmadı zaten. Bu beklenen bir şeydi. Biz de zaten bekliyorduk bu faiz indirimi gelecek. E, kur da yukarı doğru açılacak. Yani kurun aslında şu an kırk beş kırk sekiz bantlarına oturması gerekiyor. Ama işte e, kur korumalı mevduat sistemi tekrardan döviz tevdiat hesaplarına yönelin, yani dövize yönelin, dolarizasyon sıkıntısı e, gündeme gelmesi istenmiyor açıkçası. Çünkü kasa boş. E, bir anda dövizle talep oluşursa Merkez Bankası buna müdahale edemeyecek. E, evet şu anda toplamaya başladı ama paranın tamamı kendinin değil. Yani bunu konuşmanın ya da çok ön plana çıkarmanın artık mantığı yok. Bunu herkes e, resmi sayfalardan, Merkez Bankası'nın sayfasından vesaire takip edebiliyor. Bu konulara girmek istemiyorum açıkçası. Biliyorsunuz e, Sıkıntılı noktalar bunlar. E, altında söylediğim gibi kur destekli, gramda biraz daha güçlü bir duruş görünüyor açıkçası. Ve tekrardan pozitif ve onsta dönme ihtimalimiz var. E, buradan da destekli. Ama dirençlerde aşılma henüz görmedik. Sakin, panik yok. Saatlik bazlarda görüntüler hoş değil çünkü şöyle on beş dakikada geldiğinizde e, yine bayılmaları görüyorsunuz. İşte dört beş saatlik grafiklerde burada da iyi noktalarda ilerlemedik. Kısa vadeli yükseliş trendlerine odaklanılır ise bir problem olmaz. Gram tarafında da dört bin yüz altmış lira seviyeleri pazartesi itibariyle takip edilecek. Baskılı seyir görüyoruz. Yani üçüncü tepe e, yukarıda olmadı. Düşen trendi korudu ve buraya da temas gerçekleşti. Borsa tarafını yarın itibariyle değerlendireceğiz. Yarın ekstra iki videomuz da gelecek zaten. Haftalıkta güzel bir kapanış yapmadık. Bu hafta baskılı bir haftaydı. Yarın itibariyle de dokuz tane hisse senedi ve ayrıca bankacılık endeksini değerlendireceğiz. Migros, Aselsan, Türk Hava Yolları, Tüpraş, Turkcell, Akbank, Raider Teknoloji, Mia Teknoloji, Sasa biraz da ağırlıklı olarak tabii küçük yatırımcının e, hareketli olduğu hisseleri ön plana alacağız bu hafta e, sonu ve önümüzdeki hafta itibariyle. Biraz da oralarda bakacağız, değerlendireceğiz. Yine derinlemesine özel analizlerle birlikte katıl butonunda hisse özel bölümünde pazar günü olacağız. Yine pazar günü e, kripto özel videosunu çekeceğiz. yirmi beşinci videomuz biliyorsunuz. Şimdi kripto tarafında Trump'ın açıklamaları var. Trump coin'i alan yatırımcıları Trump efendim topluyor, veriyor coşkuyu, veriyor gazı. Ama tabii bununla birlikte piyasada manipüle ediliyor. Bunu da görüyoruz. Problem yok. Bu benim beklediğim bir teknik durumdu. Haber akışıyla desteklenmesi gerekiyordu. Trump efendi de bunu destekledi. Dominans hareketli. Ee, kısa vadede özellikle gün içerisinde sert hareketler yapıyor. Bu bizim işimize gelen bir durum açıkçası. Çünkü dominansın yukarı yönlü gergin hareketiyle birlikte altların da bu noktalarda tutunma isteği bize çok kuvvetli, çok agresif bir rallinin ayak seslerini zaten söylüyor. Ee, iyi de noktalardayız. Evet, bugün kırmızı görebiliriz. Örneğin şöyle X R P'ye baktığımızda en azından iki dolar hattı korundu buralarda. İşte baktığınızda bir seksen bu iki hattı korundu. Şimdi yukarı giderken de biraz nazlı hareketler sergiliyor. Bunlar ee, uzun dönemde de oluyor, kısa dönemde de. Bakın mesela uzun dönemde baktığınızda da şöyle hareketleri görmüştünüz. Mesela burada iki bin yirmi iki altıncı aydan iki bin yirmi dört sonuna kadar baskılı bir seyir izledik. Yani tüm umutlar tükendiğinde hareket patladı ve bunun böyle olacağını tam da bu rakamlarda vererek analiz etmiştik ve tekniği de burada çalıştırdık.
Silkelenme bölgelerini yine değerlendireceğiz. Özellikle bazı altcoin'leri yine ekleyeceğim ekstra olarak. Bitcoin yine tabii her videoda olduğu gibi değerlendiriyoruz. Dominansı değerlendireceğiz. Total, Total iki, Others grafiklerini yine değerlendireceğiz. Piyasadaki beklenti, haber akışları nasıl şekillenebilir bunları değerlendireceğiz ve bunlardan hangi önemli coinler ekstra pozitif şekilde ayrışabilir? Bunları da yine bunun üstüne ekleyerek videomuzu kripto özelde de tamamlayacağız. Pazar günü bomba olacak. Piyasa açılışından önce hem siz de daha güncel olacaksınız. Birlikteliğimiz bu yüzden işte kıymetli. Kripto özele gelenler hisse özeli zaten izleyebiliyor. Ay sonunu işte ay başını beklemenize gerek yok. Bu ayın yirmi dört yirmi beşinde geldiğinizde önümüzdeki ayın yirmi dört yirmi beşinde biter. YouTube'da öyle aylık ayın birinden birine gibi bir durum söz konusu değil. Daha alt seçeneklerde katıldı olan arkadaşlar varsa üst seçeneğe geçtiğinde o rakam oradan düşüyor. Onun da bilgisini zaten biliyorsunuz, takipte ediyorsunuzdur. Ee, ekstra bir kaybınız da olmuyor. Şimdi tekrardan kripto tarafından ziyade borsayı pazar günü tabii daha kapsamlı bir şekilde değerlendireceğiz. Bu videodaki özetimiz bizim altındı. Borsada trend korunuyor. Trendde bir bozulma görmedik. E, Merkez Bankası'nın üzerinde bir faiz indirim baskısı oluşturuluyor açıkçası. Piyasadaki sermaye grupları da bunu destekliyor. Yani dürüst olmak gerekirse. Bizim dokuz bin yüz elli beş bandı, dokuz bin yüz yetmişler, dokuz bin yüz elli hattı pazartesi itibariyle önemli. Teknik hareketlere dikkat edeceğiz. Çok pozitif bir noktada değiliz. Sıfır bölgesindeyiz. Yani tam kararsız bir bölgedeyiz. Toparlanamıyoruz bir türlü. Yani hacimde oluşmuyor. Evet, şu baskı hattı önemliydi. Üzerinde de haftalık açılışı gördük. E, kapanışı da zaten öyle yapmıştık. Güzel olmuştu ama bu hafta bunu devam ettiremedik. Tabii işte enflasyon sunum raporu burada ne söylenecek, beklenti nasıl şekillenecek, işte e, falso bir durum olur mu olmaz mı? Ya bizim piyasalarımız siyasetten besleniyor ve baskıyla hareket etmeye çalışıyor ki öyle diyor zaten. Bunda da işte bizim yatırımcı olarak çok iyi analiz yapıp, çok iyi strateji kurmak, çok iyi zamanlama yapıp nerede girip nerede ne zaman çıkacağımızı iyi kestirmek gerekiyor. Yani evladiyelik işte bir hisseyi alayım bekleyin mantığıyla ilerliyorsanız zaten aşağı yukarı her on senede bir teknik anlamda bir enflasyonist şok yaşıyoruz, bir kur şoku yaşıyoruz. Buna bu kadar zamanınız var mı? Yani on yıl yaşayacak mısın ya da on yıl paranı burada bağlayabilecek misin? Bu riskleri tabii göz önüne almanız gerekiyor. Ya da ne kadar kısa vadede yatırımcısınız ki borsa çok kısa vadeli yatırımcıyı sevmez. Borsa zaten bunun e, bu borsanın zaten yapısına da uygun değil. Bunları zaten birçoğunuz biliyor, öğrendi, test etti, tecrübe etti. Yine arada sırada hatırlatıyoruz, sizler de sıkılmayın.
E, borsa tekrardan iyi noktaya gelecek. Şu an baskılı bir seyir. Ee, özellikle belli başlı ana grup hisselerde yabancı alımlarını son iki aydır takip ediyoruz. Ve hisse özellikle son incelemiştik zaten biliyorsunuz. Yine bu hafta sonu onlara da eklemeler yapacağım, bilginiz olsun. Tavsiye niteliği olmadan. E, rasyo analizlerine de biraz önem vereceğiz. O, o taraf da önemli. Yani siz de bilinçlenin, hiç bilmeyen arkadaşlarımız da var çünkü. Onlar için de faydalı olacak. Neyi nasıl takip edecek? Piyasa çarpanlarında neye dikkat edecek? Bilançolarda hangi ayrıntılar önemli? Bizleri daha iyi bir noktada e, pozisyon almaya sevk eder. Bunlara bakacağız. Evet, manipüle edilen bir borsamız var. İşte tahtacılar tarafından, belli başlı kurumlar, sermaye grupları tarafından dönem dönem oluyor. S P K da bunlara zaten müdahale ediyor. Etmeye illaki devam edecektir. Biraz daha böyle sıkı bir denetim olsa aslında e, bu sefer de borsa o zaman sıkı denetimi kaldırmıyor. O zaman da negatif fiyatlıyor. Böyle hassas, kırılgan, böyle nazlı bir borsamız var. Gitti mi de iyi giden, dengesiz yükselen, dünya borsalarından da ayrışan bir borsamız var. Bunun da en önemli etken kaynağı tabii ki enflasyon arkadaşlar. Yani enflasyonumuz hep güçlü olduğu için, yüksek seviyelerde olduğu için özellikle gelişmekte olan ülke para piyasalarında işte Avrupa ile en yakında kıyaslandığında ya kabul edilebilir enflasyon rakamları değil. Bunların şirketlere yansımaları da söz konusu ve doğal olarak bu enflasyon artışında yapılması gereken mecburi e, şirketlerin kararının başında da sermaye artırımı geliyor. Şimdi bu kadar yüksek enflasyonun olduğu bir noktada e, sermaye artışını tamamlayamayan bir şirketten bir gelecek beklentisi oluşamaz. Yani o firma yavaş yavaş artık batıyor demektir. Birçoğunu zaten bunu tamamladık. Şimdi ben burada da bu analizleri size yansıtmak istiyorum aslında. Burada da sizi güncel tutmak istiyorum hisse özellerde. Ee, bunları da nasıl takip edeceğinizi zaten birçoğunuz biliyor, bizle birlikte olanlar. Yani bu ince ayrıntıları yakalamanız lazım. Yani dinamikleri iyi ölçmeniz gerekiyor. Ee, güzel sonuçlar alacağımızı ben düşünüyorum. Ee, korkulacak bir durumda yok arkadaşlar. Sadece her yükseliş öncesi bu baskıyı biz Borsa İstanbul'da görüyoruz. Yani şu anda onun bir örneği var. Altında da bunun tam tersi bir hareket var. O yüzden dikkatli olalım. Mal yüklü bir şekilde hacim düşürülüyor. Bu biraz tehlike arz ediyor. Evet, biz altın tarafına baktığımızda gramda da onsta da çok sert hareketler gördük. Özellikle gram kur destekli tabii daha fazla ilerledi. Ee, ama bunun dönüşü, bunun denge noktası tabii ki Geri çekilmelerde sarsıcı boyutta olacak. Bunu unutmayın. Çünkü bir enstrüman, bir varlık aracı ne kadar sert düşerse o kadar sert toparlanır. Tepki yükselişleri sert olur. Ya da gördüğünüz gibi ne kadar sert yükselirse o kadar düzeltmelerde can yakıcı boyuta ulaşır arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Sakin, soğukkanlı bir şekilde yatırımlarınızı yapıyorsunuz ve benim anlattığım içeriklerin hiçbirisini, geçmiş, gelecekte olan hepsini e, tavsiye niteliği olarak algılamayın kesinlikle. Eğitim amaçlı kişisel öngörülerdir. Ben yine bu döngüde de mevcut gidişat, mevcut gelişmeler, beklenen haber akışları neticesinde e, bizi yanıltmayacağını düşünüyorum. yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında izleyip göreceğiz. Tabii çok sürpriz haber akışları, gelişmeler olur ise negatif yönde altın buradan sebeplenir. Bunu da zaten biliyorsunuz. Ama şu an için haftalık kapanışı istenilen pozitif seviyede yapmadı. Hem gramda hem onsta dirençten dönüşümüz geldi. Yarın borsa analizinde ve iki tane borsa ve kripto özel analizinde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Takipte kalın. Videolarımıza destek amaçlı beğenileri unutmayalım. Katıl butonunun detaylarını zaten vakıfsınız, hakimsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.